Herkese merhaba arkadaşlar, Sağlıklı Hobiler. Boş bir akvaryumum vardı. Değerlendirmek istedim. Bunu karides akvaryumuna çevirmeyi düşündüm. Bunun da videosunu çekip sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bitkili olacak. Biraz saz bitkim var. Arkadaşım Mustafa Kaan verdi. Teşekkür ediyorum ona. Önceki videolarda hazırladığımız karides evimizi koyacağız tabi. Ve kökümüz olacak. Onda da mos sarılı. Tabana hagen kum kullanacağım. Elimde de vardı. Zamanında bitkili bir akvaryumum vardı. Bayağı büyük, 1 metre falandı. Onu bozdum. Oradan biraz kum kalmıştı. Hagen kum kalmıştı elimde. Yıkadım tabii ben bu kumu. Siz de yıkamadan koymayın sakın. Çünkü toz oluyor zamanla. Ben yaklaşık bu kumu ne zamandır 3-4 aydır kullanmıyordum. Şöyle hepsi gitsin. Tamam. Biraz daha kum oluyor burada. Bunu da geçen kullanmıştım. Sonra yıkayıp geri koydum. Bu kumun içinde biraz daha taşı kalmış ama sorun olmaz. Çok büyük değiller. Şimdi şöyle bir dağıtalım. Ya bitkili akvaryumları seviyorum da bazen çok uğraştırıyor. Ama bu seferki bitkiler kolay. Zaten mos sürekli kullanıyorum. Büyüdükçe buduyorum. Sazı ilk defa kullanacağım. Öncesinde limon kullandım. Söğüt kullandım. Tilki kuyruğu, elidor kullandım. Evet, bu kum bizim işimizi görecek. Önce dolduralım. Sonra bitkileri ekelim diyorum.
Su biraz bulanık oldu. Ama ben pipo filtreyi bir süre çalıştıracağım. Su berraklığını alacak. Arkadaşlar, akvaryumumuzun son hali. Karideslerimizi de ekledik. Isıtıcı kullanmıyorum. Benim oda sıcaklığım 26-27 derece arası olduğu için. Tabi normalde ben şu an ekstradan ışık veriyorum akvaryuma. Normalde ışık böyle loş, yeşil ve mavi bir ışık kullandım. Karidesleri koyarken çekemedim çünkü alan dar olduğu için. Bu da böyle bir videoydu. Herkese sağlıklı hobiler.